Merhabalar merhabalar muhafızlar. Oğlum artistlik yapmayın. Vallahi bekleyin lan, mutanta dönüşüp geliyoruz lan. Beyler gelin. Bir dakika. Ana, bu bizim köyümüz mü? Aa, ne kadar güzel.
Aa.
<laughs>
Köylüler nerede?
Lan para para para.
Oh, bu ne lan? Allah. Ah.
Aa para. Lan
Oğlum altın elma buldum işte bu. Bir dakika.
Lan bize yok mu?
Aa, tecrübe iksiri buldum arkadaşlar. Bir dakika şöyle hemen kendime atacağım. Level atlayacağım ve mutanta ben dönüşeceğim. Lan git lan.
Ben de dönüşeyim.
beyler bir gelsenize şuraya bak bak şuraya bak, şurada ne yazıyor?
Ne var lan? Ne oldu Pive?
Ne oldu lan?
Ne yazıyor?
Bak şurada lan şurada.
Ah bu ne lan? Pive en iyisi. Hadi lan oradan. Buradan değiştirmiş ya lan.
<laughs>
Sil lan şunu.
Yo
<laughs>
Allah.
hayır oğlum, oyun yapmış. Oyun bile biliyor en iyisi ben olduğumu ya.
Vay, hadi bakalım.
Al ya.
<laughs> Göreceğiz bakalım. O zaman kapışalım lan.
<laughs> Gel lan.
Gel gel. Gel lan buraya. Gel buraya.
Aa demek öyle ha.
Gel buraya.
Oğlum.
Ha ha.
Oğlum öldüreceğim seni.
Neyse ben sizi izliyorum ya.
Aa, gelme gelme.
Gel lan buraya.
Gelme.
Ah ah attı.
<laughs> Orada kal lan.
Aa Teksa.
<laughs> Öldü.
<laughs>
Demek ki neymiş? Pive en kötüsüymüş. Boy.
Bye.
Tekza.
Lan 2'ye 1 mi lan?
Tekza hayvan gibi vurdu lan bu arada bana.
Efendim.
Bunda deli kuvveti var ha.
Harbi mi lan?
Kaç kaç, vallahi bu deli ha.
Oğlum vallahi gelmeden kaçalım ya.
Bu seni beni keser. Kaç kaç. Beyler şimdi Blaze mutantına dönüşeceğiz. Haydi bakalım. Aha, bu pusula bizi oraya götürecek. Beyler gelin şuradan şöyle ilerlememiz lazım.
Aha.
Gel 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 gel. Ulan doğru yol ya.
Doğru yol mu burası, emin misin?
Aha, Blaze kalesine geldik.
Aha.
Nether kalesindeyiz arkadaşlar. Eşek gel buraya, babanın dodu gevşek. Gel la gel gel gel.
A i a i.
Gel sana bir. Pive,
Beni de alsana.
Emirhan.
o ses efektini vermene hiç gerek yoktu aslında da oğlum.
A i.
Bu gitmiyor ya bu eşek.
Aha.
Emirhan bir şey diyeceğim.
Ne var?
Bu ne? Ben halüsinasyon mu görüyorum?
Allah kahretmesin, o ne lan? Şöyle bir dürbünle bakalım. Arkadaşlar bu ne lan böyle?
Oo.
Tövbe bismillah.
Mahlukat.
Merhabalar abi, merhabalar, kolay gelsin. Beyler hadi ben kaçar.
Saygılar, biz buna dalmasak mı? <laughs> Ben de kaçıyorum.
Nereye kaçıyorsun? Gel lan buraya.
Ben de
Lan.
Aa, dur gerçi harbiden dur, Blaze'e dönüşeceğiz ya, gelin.
kaçıyorum.
Blaze'e dönüşmemiz için onu öldürmemiz lazım. Beyler o zaman gidiyoruz, hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
3 2 Cerenimo.
Önden ben giderim koçum. Lan o ne lan bu?
Hadi beyler koşun koşun koşun. Koş koş koş.
Allah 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 Allah.
Helal be, yürüyün be, saldırın saldırın.
Vur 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 vur.
Oğlum ne oluyor? Ha, güzel güzel, saldırın beyler.
Lan vursana. Lan gel.
Benim için de vurun. Vurun.
Lan buraya gel.
Ulan
Lan oğlum Emirhan gelmemiş ki.
Hı.
İlla ben olayım değil mi? İlla başınızda ben olayım. Gel lan buraya. Gel buraya. Geber.
Emirhan dalsana oğlum sen de, biz burada dalıyoruz boşuna mı dalıyoruz?
Geber lan. Geber. Oh. Geber. Oğlum sıkıntı yok beyler, bizde ya bu. Biz var ya bunu parça pinçik ederiz ha. Gel buraya.
Vurun vurun. Lan kemiklerini ayır.
Aa, düştüm.
Aa aşağı düştü. <laughs>
Beyler aşağı düştüm ya. Hadi siz öldürün. Ha düştüm düştüm.
Lan.
Aa, aa lav var.
Lan, gel buraya gel. Çok az canı kaldı.
Ne yapacağım? Aa, aa, öldürdünüz mü?
Aa öldürdü.
Ha, beyler adamsınız.
Öldürdük de oğlum sen bak saklandın.
Ben düştüm.
Allah'ım.
Vallahi düştüm, çıkamıyorum. Ya bilerek çıkmayacaktım da bu sefer harbiden çıkamıyorum. Çıkarttı beni buradan.
Aa.
Aa dur. Aa, bir dakika, Blaze'e dönüşeyim lan. Aa,
Aa nasıl?
Aa.
uçabiliyor mu? Uçmak istiyorum.
Aa bir
Aa uçtum.
Aa ben de dönüştüm.
Lan nasıl dönüştünüz?
Oğlum.
Ben de dönüşmek istiyorum.
Çok korkuncuz lan.
Uçuyorum lan şu an.
Çok korkuncuz. Bu ne?
Oha alev atıyoruz lan.
Oha alev atıyor.
Aa bana kim at?
Pive gel lan buraya, gel buraya.
Allah be.
Gel buraya, Allah şu alevleri.
Lan yapma ölüyorum.
Allah şunu.
Ve
Oğlum.
<laughs> Gel lan gel, kapışalım.
Ölüyorum.
Blaze'lerin savaşı oğlum.
Lan vururum bak.
<laughs> Oğlum beyler inanılmaz korkutucuyuz. Hadi gidelim sıradaki mutanta dönüşmeye gidelim. Şimdi sıradaki mutant Creeper mutantıymış be beyler. Buradan dümdüz yardıracağız. Takip edin beni. Allah Arkadaşlar var ya, şu tipimize bakar mısınız? Yemin ederim çok korkutucuyuz şu anda. Ya çok korkmaya başlıyorum şu anda kendimden ya. Bir dakika şuradan şöyle.
Oğlum yılan gibi dişlerimiz var lan. Isıralım hadi.
Dişlerimiz mi? Lan bizim dişlerimiz de mi var?
Baksana.
Ay o ne lan öyle, tövbe tövbe. Neyse beyler gelin. Şimdi şuradan arkadaşlar Creeper adasına doğru gidiyoruz. Ve aha orada bir Creeper var. Oğlum gel lan buraya gel. Senden korkan seni gibi olsun lan. Sen Creeper'san biz de Blaze'iz. Ah hoş. Gel buraya.
Oğlum.
Ölmüyor da. Ha öldürdüm. Geliyorsunuz değil mi beyler?
Aa,
Gel gel gel.
Arkandayız.
arkandayız.
Bir şey diyeyim mi? Tekza çok korkunç gözüküyor. Pive sende.
Oha o ne lan? Şuna bak.
O ne? Bir dakika çekilin mi?
O ne lan?
O ne? Oğlum ne mutantı lan bu? Bu Creeper olduğuna emin miyiz biz?
Oğlum bu Creeper'a hiç benzemiyor lan.
Oğlum ay bu ay demir golem mutantıymış, bu değil beyler, kaçın kaçın kaçın. Dur bunun gücüne erişemeyiz şu anda, kaç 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 kaç. Biz buradan şöyle ilerleyeceğiz. Dur şuradan mı gidiyoruz? Bir dakika ya, mecbur bununla savaşacakmışız beyler. Gelin savaşmaya başlıyoruz, vurun.
Saldır.
Siz vurun ben geliyorum.
At bütün topları at. Lan ne yapıyorsun oğlum?
Ulan ulan pive de kaytarmaya başladı ya, yazıklar olsun sana.
Atıyorum oğlum, buradan alırım atıyorum baksana. Aa okçular lan,
Vurun.
Öldür öldür öldür.
okçular.
Az kaldı lan, başaracağız oğlum.
Gel lan buraya. Aa, öleceğim öleceğim, imdat.
Başaracağız başaracağız.
Beyler arkadan okçular vuruyor.
Emirhan.
Oğlum hayvan gibi vuruyor, imdat İmdat.
Püskür.
Gel lan buraya, al lan şunu, işte bu.
Geldim. İşte bu.
Ne oldu lan? Ha böyle hançeri saplarız sırtından oğlum.
Zombiler.
Sırtından bıçakladık adamı, yazık ya. Neyse.
Aa!
Şimdi şuradan bir demir adam mutantına dönüşelim. Canımıza bakın.
Oha.
Oha bir sürü canımız var. Ve bakalım arkadaşlar özel gücümüz neymiş. Gel lan buraya.
Gel lan buraya pive.
Hı, hı, hı.
Aa! Aa, bana niye vurdun?
Gel buraya.
Ben dönüşemiyorum.
Oğlum ben bir dakika, bu özel güç şimdi ne işe yarıyor? Gel buraya.
Vuruyoruz galiba.
Hı.
Aa uçuyorum lan, ne yaptın?
Aa uçuruyoruz lan zombileri. Havaya atıyoruz. Aa, vurma lan. Lan vurma lan, öldürürüm ha.
Lan. Lan oğlum.
Gel lan buraya örümcek. Havaya uçuracağım arkadaşlar. Bakın havaya uçurdum.
<laughs>
Ve vallahi vurduk, bir şey değil mi? Bu da çok güçlüymüş beyler. Neyse devam. Son gaz devam. Şimdi Creeper mutantına gideceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Ve beyler gelin buradan ilerleyecekmişiz. Gelin takip edin beni.
Geliyor.
Lan yere git lan, yere git. Vallahi bakalım arkadaşlar Creeper mutantı nasıl bir şey. Vallahi inanılmaz merak ediyorum. Beyler buradan dümdüz gideceğiz. O yüzden şöyle Blaze mutantına dönüşelim hemen ve uçarak gidelim be. Wow. Aa, bir dakika ters yoldan mı gidiyoruz? Yo tamam düz gidiyoruz. Böyle devam beyler, gelin.
Geliyoruz.
Geliyoruz.
Arkandayız.
İşte budur be. Bekle bizi lan mutant Creeper. Biz geliyoruz oğlum.
Sana sataşan bize de sataşmış olur lan. Arkandayız be sonuna kadar.
Aynen öyle. Aynen öyle de Tekza sana ne oluyor oğlum?
Gaza geldim bir anda.
Bu çok şov yapıyor ya.
Çok çok
Gaza geldi.
Gaza geldim.
gaza geldin. Harbiden biraz fazla gaza geldin ya. Neyse. Sıkıntı yok lan. Gaz iyidir. Herhalde. Lan Enderman mutantı orada beyler. Bir saniye şuna bir bakmak istiyorum.
Oha.
Dört gözlü, altı kollu mu, kaç kollu mu?
Aa, bana vuruyor.
Oğlum saldırın lan.
Oğlum. Bittin lan sen. Sen bittin lan, gel buraya. Lan sen Enderman, sen biz de demir golemiz. Gel buraya, Allah şunu.
Saldır.
Al. Aha vuruyor. Beyler uçurun şunu. Hı. Aa, uçurdum.
Öldür.
Saldırın bakayım nasıl saldırıyorsunuz. Oh aferin
Al lan al.
Oğlum sen de saldırsana lan.
aslanlarım benim.
Lan pive gel buraya. Vallahi öldürürüm ha seni, işte bu.
Tamam tamam. Aa öldürdünüz lan.
Oğlum işte demir golem gücü be. Zıvıttı çıktı zıvıttı çıktı. Bir dakika şuradan şöyle bir dönüşelim bakalım.
Dönüş. Oo çok havalı.
Oha. Ne yapıyorsun ya?
Emirhan. Al lan bunu. Al lan bunu.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Bir dakika neymiş bu? Şöyle bakayım arkadaşlar. Ah bu ne lan? Aa vuruyoruz. Aa! Aa! Vurma lan.
Sakin ol.
Dur, Creeper'a vuracağım.
Ah.
Creeper gel buraya. Hı! Lan oha, yine patlıyor ki bu. Ben mesela ışınlanmak istiyorum. Nasıl ışınlanabilirim?
Ah, bu ne lan, vurdu bana.
Aha.
Aa, shift'e bas, shift'e bas.
Lan kim lan o?
Shift'e basılı tutup arkadaşlar Ender Pearl atabiliyoruz. Hadi. Ve aha oğlum ışınlanabiliyoruz istediğimiz yere. Evet şimdi arkadaşlar Piglin mutantın yanına gidiyoruz. Bakalım neler bekliyor bizi. Aha da geldik sanırım. Oha.
O ne oğlum? Yaban domuzu lan bu.
Saygılar. Beyler o zaman şöyle bir şey yapacağız.
Oba.
Birimiz demir golem mutantına dönüşsün. Birimiz Blaze mutantına, ben de Enderman mutantına dönüşeceğim.
Tamam, ben Blaze mutant olurum.
Tamam, ben de demir golem.
Tamam, çok güzel.
Tamam.
O zaman güçlerimizi birleştiriyoruz ve haydi bakalım beyler saldırın.
Saldırın.
Gel lan buraya,
Saldır oğlum.
Atıyorum ateşimi.
gel buraya.
Oh.
Oo.
Gel buraya. Aha, gel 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 gel. Allah şu özelliği.
Uçuyor oğlum bu.
Helal. Vur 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 vur. Gebertin. Lan ben de özellik kullanacağım. Gel buraya. Hı hı.
Oğlum bu zıplıyor bir şeyler.
İşte bu. Saldır.
Vurun beyler, acımayın ona, vurun.
Oğlum acımak yok lan, asla öldüreceğiz. Gel buraya.
Lava düştüm.
İşte
Hah,
Beyler.
bu.
heh.
<laughs> Ne oldu lan? Enayi. Bir dakika şuradan bir dönüşelim bakalım arkadaşlar. Nerede lan o? Ohanda buldum. Piglin mutantı. Bakalım bunun ne gibi özellikleri varmış. Şöyle denemek istiyorum. Oh, ne yaptı lan bu?
Oo, yere vuruyor.
Oha yere vuruyor. Al lan şunu. Bir dakika kaç vuruyor peki?
Ha?
Al lan.
Ha.
Aa.
Oha bu da bayağı iyiymiş arkadaşlar. Hadi gidelim. Şimdi ise yağmacı mutantına gidiyoruz. Yağmacı mutantı mı? Oğlum nasıl bir şey bekliyor lan bize? Ay hiç bir tırsmadım değil ha, bir şey değil mi?
Amacı.
Neyse şuradan bir Enderman'e biz bir dönüşelim. Şöyle ta şuraya bir Ender Pearl atacağım arkadaşlar. Hı! Vallahi attım beyler, görüşürüz. Işınlanacağım şimdi. Ve gittim.
Arkandan geliyoruz.
Aha lan tam yerine geldim herhalde. Yok lan şuradan ilerleyeceğiz. Tamam şuradan ilerlemeye devam. Bir dakika, Enderman'ler suda hasar almıyor mu? Allah Allah.
Aa harbi lan.
Demek ki mutantlar almıyor arkadaşlar suda hasar falan. Bir dakika şuradan şöyle bir Ender Pearl daha attım. Haydi bakalım. Aha beyler sanırım şuradaki kaleye gideceğiz. O ne lan? O kale mi şato mu ne lan o? Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Mecbur gitmemiz lazım. Acaba yağmacının mutantı nasıl? Vallahi inanılmaz merak ediyorum ya. Evet aynen o kaleye gidiyoruz arkadaşlar. Abo nane yedik. Hı! Tamam şuradan attım bir tane daha, çok güzel. Beyler şimdi hazırsanız gidiyoruz. Bu sefer ben neye dönüşsem acaba? Yani ben Blaze.
Ben yine Blaze mutant olacağım.
Ben de Blaze'den devam.
Bu.
Çünkü Blaze çok güzel ya. Uçabiliyor falan.
Ve uçuyoruz aynen.
Şimdi beyler buranın içinde olması lazım bu yağmacının. Bakalım bakalım. Allah seni belanı.
Nerede o? Oha bu ne lan?
O dişler ne? Ulan bunu anca var ya demir golem keser.
Hayda.
Gel lan buraya.
Oğlum boğa lan bu.
Bittin lan sen. Gel lan sen boğaysan. Ben de demir golemim. Allah şunu. Beyler durun. Aa, gel lan buraya. Aa, boynuz atıyor. Lan git lan.
Saldır saldır saldır, öldüreceğiz.
Git beyler saldırın. İşte bu.
Aa!
Oğlum.
Aferin size beyler. Çok güzel savaşıyorsunuz he.
Oğlum bu izledi lan
Pive çok sağ ol.
<laughs>
yukarıdan.
Pive çok sağ ol ya. Baya yardımcı oldun.
Tabii canım yani.
Oha Emirhan özel hamlesine bak.
O.
Bu ne lan?
Oğlum canına bakın lan bunun.
Peki etrafı kırabiliyoruz mu? Lan kırılmıyor.
Huo!
Lan ya bu normalde kırması lazım da. Bu ne arkadaşlar, dombik bir şeye dönüştük valla. Zor yürüyoruz.
Oğlum dombik deme lan.
Oğlum cana bak harbi.
Gücüne bak gücüne. Ne kadar canı var.
Sığamıyorum buradan yemin ederim. Ne kadar saçma. Bir dakika. Şuradan şöyle Blaze'e dönüşelim arkadaşlar ve şuradan bir çıkalım. Ondan sonra tekrardan dönüşelim şu yıkıcı mutantına be. Nedir arkadaş? Bir dakika arkadaşlar. Aha İskelet mutantı orada, vallahi orada. Buradayız enayi. He? Oğlum o ne lan öyle? Lan ben niye insanım? Ah bir dakika. Ah! Ulan.
Oğlum
<laughs>
Allah.
dönüş dönüş.
Şimdi yıkıcı oldum oğlum. Gel lan buraya. Sen var ya şimdi bittin de lan sığamıyorum. Hı! Aha gel lan buraya.
Beyler ben buradan desteğimi veriyorum beyler bakın.
Hı!
Bu ne lan?
Boynuz atıyorum, yemin ederim boynuz atıyorum. Bir oradan bir buradan beyler vurun.
Saldır saldır.
Boynuz atın.
Oh.
Hıa! Gel lan buraya, gel buraya, gel gel. Al lan şunu. Yumruklarımın tadına bakacaksın.
Bak.
Hı! Beyler işte bu.
Ah.
Oh.
Oğlum bu kadar basit işte. Allah boynuzumu.
Oğlum mutant çok güçlüdür lan ama.
Hı.
Çok güçsüzdür pardon.
Bir dakika, şöyle havaya doğru uçabiliyoruz mu? Bir bakalım iskelet mutantı nasıl ve
Oğlum. Oha nasıl ok atıyor baksana.
Ok mu atıyoruz lan?
<chuckles>
bakayım bir dakika lan. Oha arkadaşlar, oğlum ne kadar güzel ok atıyor lan. Bir dakika şöyle bir ok atacağım mesela. Oo oğlum bayağı iyi bence ya, ben sevdim bunu.
Kemik adamız oğlum ya.
Siz hangisini çok sevdiniz? Valla ben Blaze'i sevdim ya. Ben bununla birleştim artık baksana.
Bir dakika. Oha domuza ne biçim attım. Bu arada ben iskeleti bayağı sevdim ya. Arkadaşlar sizce siz hangisini sevdiğiniz yoruma yazabilirsiniz. Bence ya şöyle bir bakalım. Demir adam da çok iyiydi ya. Ama Blaze de iyi. Ya hepsi bayağı iyi ya. Çok kararsız kaldım. Neyse şimdi arkadaşlar kardan adam mutantına gidiyoruz. Hadi bakalım. Demet bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar, kardan adam mutantının yanına geldik şu anda. Ve mağara sanırım burası. Şöyle bakmak istiyorum. Nerede lan o? Bir dakika şöyle bakayım. Aha orada. Yemin ederim orada iyi kristalleşmiş. Beyler bunu ne keser biliyor musunuz? Şöyle bakayım. Blaze.
Ne keser?
Blaze eritir bunu.
Aa doğru lan, mantıklı.
Hadi gelin beyler. Şimdi fırlatmaya başlayacağız. Hazır mıyız? 3,
Hazırız.
Hazırız.
2, 1. Hadi.
Bum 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 bum.
At.
Oha.
Yakın be.
Ateş.
Yak yak yak. Eriyeceksin lan kardan adam. Oha kar atıyor.
Oğlum bunlar da saldırıyor lan.
Oha.
Kar atıyor. Beyler bir dakika, şu zombileri falan da patlatacağım ben. Oğlum bu ne?
Aa, vurun lan az kaldı canı.
Hadi işte bu
Ah.
Aha.
beyler, biliyordum ya, bu kardan adam yani erir zaten, erirdi ve eridi de, öyle oldu arkadaşlar.
Evet.
Yalnız şunları falan öldürmemiz lazım beyler, her yerde iskeletler, zombiler kaynamış durumda ya, bu nasıl mağara?
Oo.
O, lan ne yapıyorsun?
Adam adam oğlum.
Gel lan gel, kapışalım gel.
Ah kapışmayalım oğlum ya.
Ateş vs kar lan, gel bakalım.
Oğlum ben seni dondururum lan.
Oğlum harbiden var ya, sen benim tüm ateşimi alırsın ha. Şöyle bakalım. Oo bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Bu kardan adam inanılmaz bir şey.
Lan al kartopu.
Oğlum çok iyi. Oha ben vallahi kardan adamı da bayağı sevdim. Aa, gel lan buraya kartopu al lan. <laughs> Vallahi kartopu atıyoruz ya. Neyse şimdi sıradaki mutantımız örümcek mutant. Hadi gidelim bakalım.
Ay, ay örümcek mi?
<laughs> Evet. Evet arkadaşlar, örümceğin mağarasına geldik. Şimdi şuradan gidiyoruz.
Aa! Ne yapıyorsun lan?
İşte bu. Gel lan buraya örümcek.
Nasıl bir uçuş o?
Bir dakika. O örümcek bitti lan. Neredesin? Oy. Örümcek ağları var burada vallahi arkadaşlar. Benim örümcek fobim var ya. Nerede lan bu? Neredesin? Aha mağarası bura. Allah kahretmesin, kusacağım herhalde. Ay, orada vallahi orada. Çok kötü. Beyler.
Bizi bekle, bizi bekle, bizi bekle.
Geldim.
Beyler. Ne yapacağız? Bir dakika.
Bakın, bakın.
Oğlum bu ne?
Ben kar golemine dönüştüm.
Aa, oğlum bu örümcek değil, tarantula lan.
Vallahi oğlum bu ne ya?
Ben gidiyorum. Ben gittim kaçtım. Yokum ben.
Neredeyiz biz? Avustralya'da mı yaşıyoruz, bunlar ne ya?
Vurdum lan.
Oh.
Sinirlenebilir.
Oğlum adamı sinirlendirme bak valla. Neyse gel beyler gelin bunu.
Ulan korkmayalım lan oğlum.
Bu sinirlense kaç yazar Allah aşkına.
Hayırdır lan?
Al.
Harbi lan, al lan bunları.
Al
Aa!
Don lan.
lan al al al. Örümcek Dinlemeyiz lan biz. Al al al. Beyler bir şey diyeyim mi?
Oğlum bunu yaksak daha iyi olur lan.
Oğlum, oğlum bu çok zor ölüyor lan.
Bunu kesmiyor. Gel lan buraya. Al al. Seni bu anca keser lan. Gel buraya. Aa, işte bu.
Aha öldü.
Aha.
Oğlum ben dedim ya, bu anca bu bunu keser arkadaşlar. Neyse şuradan bir örümceğe dönüşmek
Beyler. Bu nasıl
Oley.
istiyorum.
örümcek?
Iy, vallahi çok kötü.
Iy, çok korkunç lan.
Oğlum kıllı kıllı lan örümcek.
Çok kötü de. Oğlum bunun özelliği yok mu?
Acaba duvara mı tırmanabiliyoruz lan?
Ah!
Bir dakika, özelliği yok lan bunun.
Au.
Bir dakika şöyle bir tırmanmayı deneyeceğim.
E tırmanamıyoruz.
Ne lan bu? İyi, vurunca beyler kıskaçlarımızla saldırıyoruz herhalde. Yo, bir dakika şöyle ağzımızla ısırıyoruz.
Aa!
Iy. Allah kahretmesin, bu nedir ya? Neyse arkadaşlar, şimdi de hayalet mutantının yanına gidiyoruz. Vallahi bir şey diyeyim mi? Hayaleti anlarım, küçük bir şeyler de böyle sinir bozanlar daha doğrusu. Ama mutantı nasıl acaba hep beraber göreceğiz. Hadi bakalım, deme takalım. Lan oğlum hayalete gelecektik. Mutant Creeper'ı bulduk. Beyler saldırıyoruz. Hazır mıyız?
Oğlum bu güçsüz bir şeye benziyor.
Hazırız, saldır. Oğlum patlarsa ne olacak?
Oğlum ben pek zannetmiyorum güçsüz bir şey olduğunu da. Hadi bakalım gel lan buraya.
Gel lan buraya.
Gel buraya geber.
Allah bunu. Patlıyor lan galiba, patlıyor pat.
Aa, kaç kaç kaç. Aa, oğlum patladı lan hayvan gibi. Piveye bak tabi oradan mis gibi ateş ediyor.
<laughs>
Oh. Gel lan buraya, gel buraya, gel gel, işte bu.
Enderman'e dönüştüm ya. Aha.
Oğlum bu harbi çok kolaydı ya. Bize daha zor bir şey lazım da.
Evet.
Aha bir dakika şöyle. Aa beyler istediğim yeri patlatabiliyorum. Yemin ederim çok iyi.
Oo. Oha çok iyi lan.
Aa, işte bu.
Emirhan kedi geliyor, Emirhan kedi geliyor.
Kedi nerede?
Kedi.
Nerede?
Şaka yaptım öyle.
Oğlum Creeper'lar kediden çok korkar ha.
Çok komik ha.
Aha arkadaşlar hayalet mutantı orada da. O ne lan öyle kaslı bir şey olmuş o. Allah kahretmesin.
Oha.
Oğlum o kaslıysa var ya biz de Blaze'iz lan. Gelin buraya. Beyler gelin.
Oğlum bu Blaze'e karşı kimse koyamıyor lan.
Saldır.
Çok iyi.
Aynen oğlum bu Blaze var ya. Kim lan bu Blaze'in karşısına çıkacak?
Oğlum işiyor mu lan?
Hadi lan, var mı lan Blaze'in karşısına çıkacak? Adamı bombardıman yağmuruna tuttuk resmen. Yuh. Yalnız ben her zaman gibi şöyle bir dönüşeyim şuna.
Baksana hiçbir şey yapamıyor.
Gel lan buraya, gel buraya. O uçuyor bir de.
Nereye kaçtı lan?
Lan gel buraya. Aha.
Aha.
Böyle bayıltırlar oğlum adamı. Bir şey diyeyim mi beyler? Blaze'den sonra bence en çok kullanacağımız şey bu artık.
Bence de.
Bir dakika, bu uçuyor mu?
Ah, uçuyor lan.
Aa bu da uçuyor. Bir dakika.
Uçuyor da bunun özel hamlesi ne?
Aa özel hamlesi yok bunun. Ama bu da uçuyor sonuçta. Acaba duvarların arkasına falan geçebiliyoruz mu? Şöyle bakalım. Yok, geçilmiyor. Neyse.
Ben ya.
Şimdi Warden mutantına gidiyoruz arkadaşlar. Warden ya, oyunun en güçlü yaratığının mutantı ne kadar güçlüdür hep beraber göreceğiz.
Peki ne zaman varacağız?
Ha Warden yok.
Vardım.
Yoktun.
Warden yok.
<laughs>
<laughs>
Allah sizi kahretmesin. Hadi geçelim arkadaşlar biz. Lan arkadaşlar Warden mutantına gelecektik.
Oha.
Ayaküstü Wither iskelet mutantını da gördük de. Lan bu ne artık, bu arada korkutmuyor lan.
Kılıca bak.
Hiçbir şey bizi korkutamaz.
Aa!
Aa oğlum hayvan gibi uçuruyor bizi. Gel lan buraya, gel buraya. Al lan, al. Al şunu, al şunu.
Saldırın beyler. Ben destek veriyorum
Vur lan
At at
size.
beyler, vurun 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 vurun.
at.
Gel lan buraya oğlum. Artık basitsiniz lan hepiniz. İşte bu.
İşte bu.
Bakalım. Vallahi arkadaşlar Wither iskeleti aldık. Baksanıza. Oo, Oha.
Kılıcı çok büyük lan.
Kılıca bak lan.
Şöyle bir vursam mesela, oğlum sana ben niye vuramıyorum?
Ne vuruyorsun ne?
Neyse hadi gelin bakalım, ben diğer savaşa Wither iskeletle gireceğim be. Arkadaşlar Warden'ın mutantına yaklaştık ve aha da orada Warden mutantı mı o?
Beyler.
O ne oğlum?
Bu biraz çirkin bir şeye benziyor.
Oğlum hay bu Wither mutantı lan.
Oğlum bu Wither lan.
Bir dakika, peki Warden nerede?
Harbi.
Bura Warden'ın yeri. Neyse üzümünü ye bağını sorma arkadaşlar. Valla
Hadi dalalım.
Ay, o vuruyor lan.
yine dönüştüm, gel buraya. Gel lan buraya, gel buraya, gel gel gel. Sen var ya Wither iskelet sen. Biz de yıkıcı mutantı izleyecektim de lan gel aşağı in.
Oğlum uçuyor lan bu.
Nereye gitti lan?
Bir dakika, harbi uçuyor bu.
Beyler biz uçalım.
Aha gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya, gel buraya, öleceksin, öleceksin, öleceksin. Bir dakika.
Bizden kaçın yok lan.
Bir dakika arkadaşlar, iskelete dönüşeceğim. Tamam şimdi ok atacağım ona. Gel buraya, Allah şu oka. Hıh, vallahi ok attım beyler. Hadi hadi hadi, ben de okluyorum. Bayağı iyi ok atıyorum, hadi.
Saldır. Oğlum bu çok güçlü lan.
Oğlum vallahi bu çok güçlü. Aa ölüyorum, ölüyorum.
Oğlum dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Uf uf uf.
Aman aman aman. Hadi gel lan buraya, gel buraya, gel gel gel. Okumun tadına bakacaksın. Bu arada harbi bir şey değil mi? En zorlandığımız bu olabilir arkadaşlar. Aa ben neye dönüşeceğimi buldum.
Öl lan artık.
Sinir bozana dönüştüm. Gel buraya. Gel, kılıcımın tadına bakacaksın. Aha aha işte bu beyler. Gelin ve işte bu.
Hadi oğlum.
Oh be.
Aha.
Oğlum sinir bozan gücü be. Ben dedimse beyler Wither Blaze kadar güçlü be.
İşte bu be.
Ve şu anda Wither'a dönüşeceğim. Bir dakika. Mutant Wither'ız artık arkadaşlar.
Uçabiliyoruz.
Yeni yeni mutantımızı bulduk. Pive. Oğlum çık lan şu Blaze'den, artık yeni mutantımız Wither mutantı oğlum.
Harbi oğlum.
Oğlum en güçlüsü Blaze lan.
Hadi lan oradan.
Hadi lan oradan.
Allah Allah.
Oğlum siz ikiniz hayırdır lan bana karşı şey yapıyorsunuz. 2'ye 1 mi olduk lan?
Ha, öyle miymiş? Gel lan buraya, al lan, al lan.
Oğlum ne diyorsun? O, gel lan buraya.
Gel gel, kafalarımın tadına bak. Al lan, al, al, al.
Allah ateşimin tadına bak lan.
Allah Allah. Neyse beyler hadi gidelim. Warden mutantına gidelim diyeceğim de Warden burayı gösteriyor pusula. Hadi bekleyelim lan o zaman. Hadi bakalım. Arkadaşlar cadı mutantına geldik ve o ne lan harbi?
O ne lan?
Oğlum büyüyor lan.
Tövbe bismillah.
Abrakadabra.
Oğlum o ne? Çok korkunç. Lan gel lan buraya cadı. Cadı sen var ya.
Hokus pokus.
Gel lan buraya. Oğlum Allah şunu.
Hokus pokus ne lan?
Biz zamanında az mı Harry Potter izledik. Gel buraya gel.
Uganda Buganda.
Gel lan buraya, Allah şunu.
Al lan bunları.
Ay, yakında daha korkutucu. Aa büyü yapma lan büyücü kadın. Büyücü kar be. Al lan. Al al al.
Büyü atıyor bir de ya.
Al.
Oo ne yaptı lan, şimşek çaktırdı.
Hadi. Al lan, böyle öldürürüz oğlum.
Al lan bunları.
Bize şimşek falan işlemez de. Bir dakika şuradan dönüşmek istiyorum. Ay, yaşlı büyücü kadın oldum. Çok kötüyüz arkadaşlar.
Emirhan gel de sana bir büyü yapayım ya.
Iiii.
Dur dur dur, ben sana yapayım. Al bakalım. <laughs> Bir dakika, ne yapıyoruz lan biz? Oğlum büyü
Lan ne kadar çirkin
Patlatıyoruz
falan yapıyoruz ha.
gülüyor lan.
oğlum yerleri.
Oğlum bu nedir ya? Gel lan buraya. Ve gel buraya.
<laughs> Diye gülüyor. <laughs>
Ne?
Tamam. Evet. <laughs> Evet.
Neyse beyler, buradan zombi mutantına gidiyoruz ve en son mutantımız olan Warden boss'unu birazdan keseceğiz arkadaşlar. Da beyler bence kesemeyeceğiz gibi. <laughs>
Bana da kesemeyecekmişiz gibi geliyor.
Allah kahretmesin arkadaşlar, Warden mutantı canlanmış. Vallahi arkadaşlar korkmadım değil, şu anda korkuyorum. Beyler saldıralım mı? Bence saldırmayalım ya.
Ben kaçıyorum beyler.
Bence anlaşalım. Aynen ben de kaçmayı düşünüyordum açıkçası.
Bu arada ben de kaçmayı düşünüyordum.
Hadi oğlum.
Tam kesinleşti. Bay bay.
Bay bay.
Lan biz mutantız oğlum, nereye kaçıyoruz lan?
Lan
Gelin dalak şunlara ya.
Ama onu öldürürsek ona dönüşeceğiz.
doğru diyor lan.
Beyler yapacak bir şey yok.
Alalım.
Ya şimdi ya hiç. O zaman
Hadi hadi.
O zaman Allah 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 Allah
3, 2, 1. Saldırın!
Allah bunları.
Allah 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 hücum.
Ateş! Hücum lan hücum, hem de ne hücum. Oha! Oha, ne
Oha.
Oha!
yapıyor lan bu? Gel buraya.
Bana vurdu.
Gel lan buraya. Aa! Oha!
Oha vurun lan.
Bir dakika, gel buraya. Lan gel lan buraya.
Şeytan.
Gel buraya gel, al lan şunu al.
Nasıl bir yaratıksın be sen?
Aa, öleceğim. Vallahi öleceğim. Öleceğim.
Ay.
Ölmek istemiyorum. Beyler uzaktan kafa atın. Uzaktan neyse ki hiçbir şey yapamaz bize. Vurun. Vur vur vur, işte bu.
İşte bu
Aa,
İşte bu.
be.
işte bu.
İşte bu. Bir dakika dönüşeceğim. Acil acil acil. Ve Allah kahretmesin, yemin ederim kocamanız.
Oha.
Bir dakika, bunun özelliği ne? Bunun özelliği, Allah şunu. Oha, plazma patlaması yaratabiliyoruz. Baksanıza arkadaşlar, yuh.
Oğlum çok iyiyiz lan şu an.
Vallahi çok güçlüyüz be.
Kimse bizi durduramaz.
Kimse, hiç kimse. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Sağ ve solunuzdan bulunan videolara tıklayarak onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Cerenimo.